Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Dayı Günlüğü'ne hoş geldiniz. Şimdi size puf öreceğim. Bunun için gerekli olan penye ipimiz lazım. Bu 700 gramlık bir ip ve 4 adet gidiyor tığla örülen pufta ve 10 numara bir tığımız gerekiyor. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle bir sihirli halka oluşturacağız. Ben şu şekilde oluşturuyorum halkamızı ve buradan ne yapacağız? 3 tane zincir çekeceğiz. Gördüğünüz gibi. 2, 3. Sihirli halkamıza 3 tane zincir çektik ve burayı 12 tane trabzanla dolduruyoruz. Başına doluyoruz, batıp 2 2 şu şekilde alıyoruz. Bu trabzan oluyor. 12 tane trabzan oluşturacağız. Ben kolaylık olsun diye iplerimi bu şekilde şöyle aldım buraya. Gördüğünüz gibi yuvarlağımın içine 12 tane trabzanla şöyle biraz biraz çekebilirsiniz. Zaten en sonunda doldurunca küçülteceğiz halkamızı. 4, 6, 7 tane oldu. Şu şekilde biraz daha halkamızı yavaş yavaş küçültüyoruz. 2, 4, 6, 8, 9 oldu. 3 tane daha başına dolayıp gördüğünüz gibi ikisini alıyorum, ikisini alıyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 olmuş. Hemen bir tanesini geri aldık. Evet, şimdi burayı da böyle sıkıştırıyoruz bu bıraktığımız sihirli halkadaki uçla. Evet, sıkıştırdık. Şimdi burada bir kaydırma zincirimiz var. İlk trabzanımızın başındaki zincire batıyorum. Şu şekilde bakın. Hiç başına dolamıyorum. Bu şekilde battım. Bu şekilde alıyorum ve kaydırma zincirimizi oluşturduk. Bütün bitişlerde bu şekilde yapacağız. Şimdi 3 zincirimizi çekiyoruz. Bu bitinceye kadar ve daraltma kısımlarında da bütün hepsinde 3 zincir çekeceğiz. Şimdi başına doluyorum. Bu her trabzanın başına şu an ikişer defa batacağız. Onu da gösteriyorum şimdi size. Başına doladım. Birinciye batıyorum. Yine aynı şekilde 2 2 alıyoruz. Aynı yere, aynı zincirimize tekrar batıyorum. Burada da ikinci sıramızda da 24 tane trabzanımız oluşacak. Bakın 2 tane yaptım. Şimdi şuraya gördüğünüz gibi zincir gözüküyor zaten. Şu zincirlere ikişer defa aynı yere tekrar başına doluyorum. Gördüğünüz gibi yine burada 24 tane trabzanımız oluşacak. Sonra 3. sıraya geçeceğiz. Zamanla eliniz alışıyor. Bakın. Her bir zincire ikişer tane ne yapıyorum? Trabzan yapıyorum ve 24 tane oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi devam ediyorum.
Bence şişten daha kolay ve görünüşü daha güzel oluyor. Bu sihirli halkamızın ortasını yine bu şekilde yapabiliriz açıldığı zaman. Evet, son trabzanımızı yapıyorum çift olarak. Şimdi de ne yapıyoruz? Tekrar bu yaptığımız baştaki trabzana kaydırma zinciriyle birlikte tekrar bakın birleştiriyoruz ve şu şekilde çekiyorum. Hiç başına dolamadım. Burayı tekrar göstereyim size. Hiç başına dolamıyorum. Bu trabzanın başına bu şekilde çekiyorum. Kaydırma tekniği. Hepsinde bu tekniği uyguluyoruz ve 24 tane oldu. Şimdi 3. sırada kaydırma zincirimizi yaptık. 3 tane yine zincirimizi çekiyorum. 3. sıra için çektik. Burada şu şekilde yapacağız. İlk başta çift trabzan yapacağız. Sonra tek, sonra çift, sonra tek. Bu şekilde devam edeceğiz. Başına doluyorum yine. Birinci trabzanımıza bu boşluğa bakın iki defa batıyorum. Arttırma tekniğimizle başlamış olduk. Bakın iki defa yaptım. Şimdi buradakine tek trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar çift trabzan yapıyorum. Yani aynı deliği iki kez. Yani aynı boşluğa iki kez batıyorum. Bu şekilde üçüncü sırayı tamamlayacağız. Bakın şimdi tekrar tekteyim. Tek yaptım. Şimdi yanına tekrar çift trabzan, aynı boşluğa başına dolamadık. Yani şuraya tekrar ne yapıyorum? İki defa batıyorum. Şimdi tek yapıyorum yine.
Şu an ne yapıyorum? İki defa aynı zincire iki defa trabzan yapıyorum. Bu şekilde üçüncü sıramı tamamlayacağım. Üçüncü sıramızın şimdi iki tane ne yaptım? Bir tane çift trabzan, bir tane tekli diye gidiyorduk. Şimdi burayı üçüncü sıramız bitiyor. Ne yapıyoruz? Şuradaki trabzanımıza tekrar kaydırma zincirimizle birleştiriyoruz. Başına dolamıyoruz. Bakın şu şekilde. Evet, şimdi dördüncü sıramıza geldik. Dördüncü sırada da tekrar yine her sıraya başlamadan önce 3 zincir çekiyoruz. Burada da ne yapıyoruz? Bir tane çift yapıyoruz. Bu sefer iki tane tek kalıyor aralarda. Gördüğünüz gibi şuraya iki defa batacağım. Aynı boşluğa iki defa batıyorum. Sonra iki tane tek yapıyorum. Birinciyi yaptım. Yanına tekrar batıyorum. Trabzan yapıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Tekrar aynı boşluğa çift trabzan. Bu şekilde 8. sıraya gelinceye kadar tamamlayacağız. Bakın buraya yine çift yaptım. Şimdi burada 4. sıradaydık. Ne yaptık? 4. sırada bir tane çift trabzan, iki tane tek yaptık. Sonraki 5. sırada bir tane çift trabzan, 3 tane tek. Sonrakinde bir tane çift trabzan, 4 tek yapacağız. Sonrasında tekrar bir çift trabzan, 5 tek, bir çift trabzan, 6 tek, bir çift trabzan, 7 tek şeklinde. Ben 7 sıra ördüm. Büyüklüğü bana iyi geldi. Siz 8 de örebilirsiniz. Sonrasında da 8 tane yaptıktan sonra hiçbir arttırma eksiltme yapmadan trabzanla 4 sıra örüyoruz. 4 ya da 3 sıra siz boyutuna göre örebilirsiniz. Sonrasında da artık daraltma işlemine geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar en son ne dedik? 8 ya da 7 tek kalıncaya kadar örüyoruz dedik. Sonrasında 4 ya da 3 tane hiç arttırma ya da eksiltme yapmadan bakın şu şekilde ördüm. Sonra size şimdi daraltma kısmını göstereceğim. Ne yaptık? Tekrar 3 tane zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Birinci trabzanımıza Batıyorum şu şekilde. Burada daraltma kısmında önce ikisini alıyorum. Tekrar göstereyim. 3 tane zincirimiz var. Başına doladım. Buradaki birinci trabzandaki boşluğa batıyorum. Şu şekilde. Öncesinde diğer normal trabzanda genişletmede 2 2 alıyorduk. Şimdi bunda ikisini alıyorum. İkisi kalıyor. Tekrar başına doluyorum. Sonra diğer yanındaki zincirimize batıyorum. Sonra ikisini alıyorum. Sonra üçünü alıyorum. Bu şekilde. Şimdi ilk başta ne yapmıştık? Bir tane çift, bir tane tek, bir tane çift, iki tane tekti. Bu daraltma kısmında da düz ördükten sonra ne yapıyorum? Bu şekilde bir tane daraltma. 7. sırada benim genişletmem bitti. O yüzden bir tane daraltma, 7 tane ne yapıyorum? Tek yapıyorum. Normal trabzan. Şu şekilde göstereyim. Yaptım birinciyi. Şimdi 7 tane. Benimki tabii biraz örülmüş. Ben size gösterme amaçlı yapıyorum. 7 tane ne yapıyoruz? Normal bakın trabzanımızı yapıyoruz. 7 adet. Hani bu 4 tane normal trabzan hiç arttırma eksiltme yapmadan 4 tane ördük, 4 sıra ördükten sonraki süreç. Daraltma kısmı. Bu şekilde 7 tane trabzan yaptığımızı varsayalım. 7 tane normal tek tek batarak geldim. Sonra ne yapıyorum? Tekrar başına dolayıp batıyorum. Bu şekilde alıyorum. Önce ikisini alıyorum. 2 tane kalıyor. Başına doluyorum. Yanına batıyorum. Bu daraltma şeklinde. İkisini alıyorum. Sonra ne yapıyorum? 3 tanesini alıyorum. Tekrar başına dolayıp ne yapıyorum? 7 tane trabzan yaparak devam ediyorum. Sonraki aşamada yine kaydırma zincirimizle bitiriyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Sonra yine ilk başa daraltmamızı yapıyoruz. Sonra şu aradaki boşluk 6'ya düşecek. Sonra bir tane daraltma yapıyoruz. 5 tane normal trabzan olacak. 4, 3, 2, 1 deyip sonra tam 3. sırada aslında şey de yapabiliriz. Benimki tam aslında 3. sırada. Bunun içine koyacağız artık. Sonra da kapatma işlemimizi de yapacağız. Bu kadar aslında çok kolay. Sormak istedikleriniz olursa videomun altına yorum yazabilirsiniz. Ben şimdi devam edeceğim ve size bitiş noktasını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bunun iç astarını nasıl yapacağınızı anlatacağım ben size. Tam detaylı anlatamadığımı düşündüm. O yüzden bunu da eklemek istedim. Şu şekilde benim evde kullanmadığım bir kumaşım vardı, beyaz. Ama aslında bu renkte olursa daha iyi olur. Pufunuzun renk tonlarında. Bu şekilde bir şeyim var, kumaşım var. Bunu ne yapıyorum şimdi? Pufumdan 15-20 santim şu şekilde büyüklüğünde Kesiyorum etrafından. Ben iki yuvarlak keserek onların uçlarından dikip en ucunda küçük bir boşluk bırakarak oradan elyafımı ve süngerimi doldurdum. Ben bu şekilde yaptım. Şimdi en son örgü kısmımızda da bir eksiltme, bir tane trabzan, bir eksiltme, bir trabzan. Son sıradayız. Devam edeceğiz buradan. Evet arkadaşlar, ne yaptık? Şimdi pufumuzun astarını dikip içine sünger ve elyafımızı koyduk ve pufumuzun içine astarımızı yerleştirdik. Şimdi ben en son bir eksiltme, bir trabzanda kalmışım ve bitirmişim. Artık şu an 3 tane zincirimi çekiyorum. Çektikten sonra artık hepsini daraltma yapıyorum. Yani eksiltme, başına doladım. Batıyorum buradaki trabzanın başındaki zincire. İkisini alıyorum. 2 tane kalıyor. Başına doluyorum. Yanına batıyorum. İkisini alıyorum. Sonraki aşamada 3 tanesini alıyorum. Şimdi başına doluyorum. Yine bu trabzanın başındaki zincire battım. İkisini aldım. İkisi kaldı. Başına doluyorum. Yanındakine batıyorum. İkisini aldım ve üçünü aldım. Bu şekilde bakın küçülüyor. Kapanmaya geliyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Başını alıyorum. Buraya batıyorum. İki tane zincirimizi aldım. İkisi kaldı. Başına doladım. Yanına batıyorum. Ne yapıyorum? İkisini alıyorum. Sonraki aşamada bakın 3 tane kaldı. Üçünü şu şekilde birlikte alıyorum. Bu bizim eksiltmemiz. Başına doluyorum. Ve pufumuz kapanıyor. Ben 4 yumak kullandım. Şu an 4. yumağımdayım. 4 yumak yeterli oluyor. Yumaklar 700 gramlık yumaklar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pufumuz artık kapanıyor. Çünkü ne yapıyoruz? Daraltma, eksiltme yapıyoruz. Arada bir tane trabzan yapıncaya kadar geldik. En son sırada artık hepsini ne yapıyoruz? Eksiltme yapıyoruz. Hiç trabzan yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi.
İkisini alıyorum. 2 tane kaldı. Başına doladım. Ne yapıyorum? Önce ikisini alıyorum. Sonra şu üçünü birlikte alıyorum. Çok güzel bir puf oldu. Başına doladım. Son eksiltmedeyim ve bakın burada 3 zincir çekmiştik. Bunu hep aynı şekilde yapıyoruz. Başına batıyorum. Kaydırma zincirimizi yine oluşturdum. Şu an ne yapıyorum? Yine 3 tane zincirimi çekiyorum. Ve aynı şekilde eksiltme işlemine devam ediyorum. Evet, anlıyoruz. Başında kalıyor. Ne yapıyoruz? Yine eksiltme. İkisini aldım. Üçünü alıyorum. İkisini alıyorum. İkisi kalıyor. Başına doluyorum. Zincire batıyorum. Yanlış battık galiba. Evet. Şimdi başına doladım. Şu şekilde aldım. İkisini alıyorum. 3 tane kaldı. Üçünü birlikte alıyoruz. Evet, pufumuz bitti. İkisini aldım. Ve son eksiltmemizi de yaptık. Şuradan yine birleştirme zincirimizi kaydırma zinciriyle yaptım. Ve ipimizi çekip şu şekilde artık pufumuzu ne yapıyoruz? İçinden geçirip bakın gördüğünüz gibi. En sonunda isterseniz sağlam olsun diye burayı bağlayabilirsiniz de.
Ben şu iki ipi şöyle bağlamayı tercih ettim. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz bu son aşamasını. Bakın zaten içine gidecek o. Gördüğünüz gibi pufumuz hazır arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Evet, pufumuz hazır bir şekilde gördüğünüz gibi. Ben size şimdi tekrardan anlatacağım. Şimdi hangi aşamaları yaptığımızı kısaca bahsediyorum. Şu ilk başladığımız yerde sihirli halka dediğimiz 12 tane trabzan yaptık. Sonrasında her bir zincire ikişer tane batıp 24 trabzana çevirdik. Sonra genişletme işlemimize başladık. Genişletme işlemi de 3. sırada başlıyor. Burada ne yapıyoruz? Birinci zincire 2 tane trabzan yapıp sonra tek yapıyoruz. 2 tane yapıyoruz, tek yapıyoruz. Sonra bir sonraki sırada ise bir tane çift trabzan, 2 boşluk. Sonrasında ise bir tane çift, 3 tek. Sonrasında bir tane çift, 4 tek, 5 tek, 6 tek, 7 tek, 8 tek. 8 tek kalıncaya kadar pufumuzu büyütüyoruz. Ondan sonra 4 ya da 3 tane normal hiç arttırma ya da eksiltme yapmadan 4 ya da 3 sıra örüyoruz. Pufunuzun büyüklüğüne göre onu ayarlayabilirsiniz. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Artık eksiltme işlemine geçiyoruz. Eksiltme işlemini de zaten ben size anlattım, gösterdim nasıl olacağını. Eksiltmede de en son ben 8 tek kalıncaya kadar yapmıştım. Ne yapıyorum? Bir tane eksiltme yapıyorum. 8 tane boşluk bırakıyorum. Yani 8 tane tekli trabzan yapıyorum. Bir tane eksiltme, 8 tane tekli trabzan. Ondan sonraki sırada bir tane eksiltme, 7 tane tek. Bir tane eksiltme, 6 tek, 5 tek, 4 tek, 3 tek, 1 tek kadar yapıyoruz. Sonrasında bir tek kalınca içine astarımızı koyuyoruz. Sonrasında da bitinceye kadar hepsini eksiltme şeklinde örüyoruz ve pufumuz hazır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.